Süper Lig'de Dünya Kupası arasına ezeli rakibi Fenerbahçe'nin 2 puan arkasında ikinci sırada giren Galatasaray, Ocak ayında yapacağı takviyelerle şampiyonluk ipini göğüslemek istiyor. Tıpkı yaz döneminde olduğu gibi Ocak ayında da dünyaca ünlü yıldız transferi yapmayı planlayan Sarı Kırmızılılar listenin ilk sırasına Memphis Depay'ı almıştı. Galatasaray yönetimi Barcelona'da forma şansı bulamayan ve mutsuz olan Hollandalı golcüyle ilk görüşmeyi gerçekleştirdi. İspanyol basından Sport gazetesinin haberine göre 28 yaşındaki yıldıza şu ana kadarki tek resmi teklif Galatasaray'dan geldi. Ancak Depay'ın Süper Lig'de forma giymek istemediği için Galatasaray'ın teklifine red cevabı verdiği belirtildi. Kariyerini Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden bir takımda devam etmek isteyen Depay'ın başka kulüplerden teklif beklediği ve bu konuda aceleci olmadığı ifade edildi. Barcelona'nın Hollandalı oyuncuyu bonservis geliri elde ederek satmayı planladığı belirtildi. Depay'ın ise daha iyi teklifler almak için Barça ile sözleşmesini feshetmek istediği vurgulandı. Memphis Depay bu sezon Barcelona formasıyla sadece 3 resmi maçta görev alırken bir gol kaydetti. Yıldız oyuncu Dünya Kupası'nda ise Hollanda milli takım formasıyla 5 maçta bir kez fileleri havalandırdı. Güncel piyasa değeri 20 milyon euro olarak gösterilen Depay'ın İspanyol kulübü ile Haziran 2023'e kadar sözleşmesi bulunuyor.